Şu an arkadaşlar canlı yayında olmam gerekiyor. Tekrardan açtım. Ee, şey yap Burak. Şu an canlı yayına tekrardan geldim arkadaşlar. Az önce kategoriyi yanlış yaptığım için zırt pırt e, şeyler çıkmıyordu. Brawl Stars oynayan yani benim takipçilerim keşfete düşmüyordu. Bu yüzden e, canlı yayını kapatıp geriden yeniden açtım. Hadi Burak. Tamam, şu an gelmiş olmam gerekiyor. Ay, yanlışa tıkladık. Aa, Frank geri mi gelmiş? Bak ben hiç bakmadım. Bu şeyi de kasalım bu arada. Hey Brarece Levent. Gördüm seni. Lan ne oldu ne oldu? Gel gel gel. Olmuyor olmuyor. Al ben seni buradan çağırayım gel. Heh, tamam. Gelin bakalım. Ebrar Ece. Sen şey misin? Fut Ebrar. Abi geliyor. Gel. Tamam. Çağırdım seni de. E, kulüpte oldu bu şey doğru bu arada. üç kişiyiz ya. Hazırın arkadaşlar ya. Ben de şey oynayayım. En çok kupa deyip Miko mu oynasam lan? Meeple oynayacağım ya. Meeple daha iyi gidiyor. Bu arada kulübüme gelmeyenler de gelsin ha. Diyeceğim de kulüpte dolu. Oo, Berat da bundan çıkarmış. Şuna da kasmam gerekiyor ya. Şunu açayım bir tane sizde varken. Arkadaşlar bu arada size en büyük tavsiye. Bak bu kostümlerin çıkma ihtimali o kadar düşük ki size anlatamam. Bu yüzden en azından şu Dustin kostümünü alın, sizin için bir kar. Ben o yüzden artık o dört yüz kırklardan açmıyorum. Ben hep dört yüz kırklık açıyordum. Ee, Vrox bak senin hesabını puanlayacağım da kardeşim. Lan olmuyor olmuyor. Ee, nasıl diyeyim şimdi sana? Ha, şey, şey miydin sen şu Arapça karakterleri olan isim miydin sen?
Sen bu musun? Bak şimdi hemen puanlayayım bak canlı yayında. Rüzgar gel bakalım. Şimdi bekle bakalım. Ee, he tamam hemen bekle bakalım o zaman bak. Ee, bir saniye hemen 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 geliyorum. Şöyle şuradan halledeyim bak. Hemen başlayayım bak. Şu an canlı yayında şey yapayım mı yoksa ayrı video olarak mı yapayım? Hangisi Muhammed? Şimdi mi yapayım? Yoksa ee, yoksa ayrı bir video olarak mı yapayım? Hı? Herhangi. E, karar vereceksin oğlum. Sana, senin videon. De, de ki şimdi yap. Şimdi yapacağım. E, hayır desen şimdi yani canlı yayını kapattıktan sonra yapacağım. Tamam ha, başlatıyorum o zaman. E, oynayayım. Sen de karar ver o zamana kadar. Ya şimdi böyle short videosu yüklüyorum ya tek tek. Sonra yap video, tamam. Bu arada sesim güzel geliyor mu? Kulaklığa geçtim de kaçtır telefonu normal mikrofondan yapıyordum. Sesim güzel geliyor mu? İnternet biraz kötü. Spike'a bir de gittim vurdum ya. Bir daha aynı. Ya ya oğlum niye internet şu an bu kadar kötü? Şu an bu arada çok güzel yani, Wi-Fi'ye de yakın diyorum. Biraz geli yani iyi gibi. Aleykümselam Berat. Hayır ya. Lan can dolduruyordu bu değil mi? Ya oğlum internet niyeyse kötü çekiyor ya. Dur bakayım. Şimdi daha iyi çekecek gibi herhalde. E, halledeceğiz Ebrar. Halledeceğiz. Sakin olun. Geli yani gibi. E, kulaklığı çıkartayım mı yoksa böyle mi iyi? Bakayım. Bir deneyin. Şu an güzel bak. İdeal mi yoksa değiştireceğim ona göre ya. Allah Allah. İnternet çekmiyor oğlum ya. Ya böyle şu da. Hadi hadi kurtuldum, tamam kurtuldum. Hadi bak o Albay Raf'ı alsaydık iyiydi ha. Hayır Ebrar sattı bu arada Ebrar. iki saniyede sattı bu arada. Bot oldu. Yok bot mu lan? Anlamadım ki ben. Dur bakayım. Bir sıksın ha, tam bot değilmiş.
Mal. Boş aksesuar bastı. Ya oğlum. Zırt pırt bir şeyler basıp basıp duruyorlar ya. Tamam onu kestim. Tamam bak son bir kişi kaldı bak. Ebrar ölsün tamam sıkıntı yok. Ya ölsün derken iyi değil de. Tamam hallederiz şimdi biz. Tamam bak ultiyi harcamayacağım. Bunun için harcamayacağım zaten tek başına. Tamam şimdi gidip mesela darlarız. Şuraya hiper şarj ulti atarım. Şu şu var ya. Onun karşı tarafına. Onların olduğu tarafa doğru atarım. Ve buraya da atabilirim lan. Ne olur ne olmaz atarım belki. Hadi. Kaçacağım. Kaçabil... Ah be kaçamadım lan. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Ulti atmışım hala. Heh. <laughs> Dışarıda kaldı Rüzgar ya. Üçlü takım açma gire girmiyoruz. Hatice şey pardon. Ee, Burak Burak. Bonbon fans. Abi lütfen birlikte oynayalım. Bakın sırayla oynayacağız. Ebrar az önce bir çıktı girdi de. E şimdi bir sürü kişi var. Nasıl yapacağım ki ben şimdi? Ee, dur bakalım. Bak şu an burada <laughs> ben dışında en kötü oynayanı atacağım arkadaş bak. Bakacağım şimdi. En kötü oynayanı atacağım. Ona göre birini alacağım. Ya dostluk savaşı yapmak istemiyorum. Şu yarışmaya sizinle birlikte kasmak istiyorum o yüzden. Yoksa dostluk savaşını ben de yaparım da. Bakayım. Ya izleyemedim ki, dur ya. Birini atacağım ama kimi? <sighs> Bir sürü kişi var ya. Şu an Rüzgar canlı yayını da izlemiyor herhalde. Rüzgar mıydı o? Bir tanesi izlemiyordu. Ee, Berat sen de gel de. Şu an hiç yer yok Berat. <laughs> Sen de darlama beni bari Berat. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bu arada hiç beğenmiyorsunuz lan yayınımı. Beğenin biraz. üç kişi izliyor. sıfır şey bir beğeni. Hatta dört kişi oldu. Bu arada oha, Allah sizden razı olsun bak. Şu an ilk kez böyle çeşit olarak izleniyorum bakın. Şimdi Rüzgar'ı Rüzgar'ı şimdilik atayım tamam mı? Rüzgar bakayım nerede? Rüzgar bizim kulüpte mi hatta? Dur ona bakayım. Aa şimdi bizim kulüpte değilmiş. Gelemiyor, garanti var ya. Şimdi ben bunu atayım. Tamam mı? Kazıkçı baba. Sırayla. Şimdi gel Kazıkçı baba. Gel bakayım. Tamam. Bir kere deneyeceğiz. Güzel bir karakter seç şu mister P için. Ben de bunu seçtim. Ya bana bir karakter önerseniz arkadaş. En iyi burada ne seçilir? Siz bak kazananlardan var mesela. Ee, sana da ne önerelim? Sana Leon önereyim ya. Leon güzel gider. Veya Byron önereyim lan. Byron seç.
Tamam. Ee, sizce ne seçeyim arkadaşlar? Şu an canlı yayın dondu herhalde. Dur bakayım. Yok şeyden, P C'den öyle olmuş. Ee, sizce arkadaşlar ne seçeyim? Bir tavsiye verin, bir şey verin bana. Ben mi? Yok be. Fe, e, bir şey seçmeyeyim. Dur, internet biraz kötü çekiyor neyse. Hmm, bari o zaman şey seçeyim. Ee, Meeple. Meeple iyi mi? Meeple iyi mi? İyi mi? İyi mi? Ok at bak, şey at. Ee, like at. Şu var ya benim attığım emoji. Ondan at iyiyse. Bu arada beş kişi izliyor lan. Bu arada o, benimle oynamak isteyen varsa, ha tamam Ebrar. Hazır verin o zaman. Dur ben şunu ayarlayayım. Hiper şarjı var da o eşyalardan yok. Abi hazır veremiyorum. He, sen bitirdin mi yarışmayı yoksa hakkını mı bitirdin? Bonbon fans. Şey, Bonbon FNAF fans. Söyle bakayım, hakkını mı bitirdin internet şeyi mi? Ee, e, yarışmayı mı? Dur bakayım ya. Şimdi şunu şöyle atalım. He, aga kusura bakma, seni atmam gerekiyor. Yarışma kasalım dedim ben. Kusura bakma. Yoksa atmam yani. Bir, e, sizi hepinizle oynamak istiyorum yani. Şöyle çağırayım şunu. Gelsin. Tamam, adam gibi oynayın. Ee, sana bakayım. Ben de Lily seç be. Ee, ben seninle oynasam hakkım biterse bile senin için elmas alırım elması. Tamam Berat. Deneyelim bak. Buradan kötü oynarsa biri, bir kere bile kötü oynarsa atayım. Tamam mı? Berat. Şu an sizin yorumlarınıza ben anlık olarak bakıyorum yani. Orada şey yapmayın. Yani rahat rahat yazın bakın. İnternet donup donup duruyor ya. Bir de öyle güzel yerdeyim ki yani. Şöyle maksimum beş metre vardır Wi-Fi ile aramda ha. Yani o kadar kötü bir Wi-Fi. Allah.